Buralar boş. Bu Westpark'ın önünden devamlı geçiyorum ama ilk defa ziyaret fırsatı buldum. Buranın üstü de açıkmış. Aradan da İzmir Şehir Hastanesi görünüyor, Bayraklı'da yapılan. Ege'nin en büyük outlet'iymiş. Öyle yazıyor. Ya umduğumdan büyük çıktı burası. Westpark'ın teras manzarası.
Duvardaki çatlak da gözümden kaçmadı. Karşıda kayaların üzerinde evler var. Haritadan baktım. Bu minaresi görünen cami de Kayabaşı Camii'ymiş. Buradaki sokaklar bayağı kötü. Şimdi de yemekhanenin en sonundan çekim yapıyorum. İleride görünen terasa çıkıp çekmiştim biraz önceki görüntüleri. Tekrar dışarıya çıktım. Alt kata iniyorum. Altta bir kat daha var. Oraya da ineceğiz tabii. Şimdi de en alt kat. Alışveriş merkezinin içinde akvaryum da var.
Akvaryumun girişi burası. Akvaryumun içerisindekiler. Akvaryumun olduğu katta böyle yerel satıcılar da var.